Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, geçtiğimiz yıl hizmete açtığı Hasan Efendi Ramazanpaşa Mahallesi'ndeki Münir Özkul Sokağı'nın açılış töreninde Efeler halkına söz vermiş, bir alt sokağı da düzenleyip Adile Naşit Sokağı olarak hizmete açacağız. Münir Özkul ile Adile Naşit nasıl filmlerde birbirinden ayrılmadıysa biz de adlarını yaşatmak için verdiğimiz sokak isimlerini de onları ayırmak istemedik demişti. Başkan Atay sözünü kısa zamanda gerçekleştirmek için Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerine talimat verdi ve söz konusu sokak yapılan çalışmalarla modern bir hale getirildi. Işıl ışıl yepyeni bir görünüme kavuşan Adile Naşit Sokak törenle hizmete açıldı. Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay'ın eşi Güneş Atay ile birlikte katıldığı Adile Naşit Sokağı'nın açılışını sanatçı Müjde Ar ve eski Kültür Bakanı Sosyal Demokrasi Vakfı Onursal Başkanı Ercan Karakaş onurlandırdı. Açılış törenine ayrıca Efeler Belediyesi meclis üyeleri, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, mahalle muhtarları ile çok sayıda vatandaş katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, açılış dolayısıyla Başkan Atay'a tebrik mesajı gönderdi. Kılıçdaroğlu mesajında, Efeler Belediye'miz tarafından hazırlanan Adile Naşit Sokağı'nın açılış törenine nazik davetinden dolayı teşekkür ederim. Tiyatro ve sinemamızın büyük değerlerinden 7'den 70'e Türk halkının kalbinde taht kuran Adile Naşit'in adını her yerde yaşatmak hepimizin görevi. Efeler Belediye'mizi ve Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay'ı kutluyor. Açılış törenine katılan Efelerli tüm misafirlerimize selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum ifadelerini kullandı. Katılımları için Müjde Ar ve Ercan Karakaş'a teşekkür eden Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay şöyle konuştu.
O kentin sanatsal bir faaliyeti olması lazım. Müziksel bir faaliyeti olması lazım. Sporsal bir faaliyetleri olması lazım. İnsanlarımızın bu alanlar içerisinde kendisini bulabilmeleri, faydalanabilmeleri gereken ortamlar yaratmamız gerekiyor. Bugün biz de yıllarca Türk sinemasına büyük katkılar yapmış. Hani bir deyim varsa Türkiye'de sevmeyeni olmayan bir kişinin Adile Naşit'in adını bu sokağa vermenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz arkadaşlar.
Bugünün kendisi için çok değerli bir gün olduğunu ifade eden Müjde Ar şunları söyledi.
Benim için gerçekten çok çok farklı bir gün. Aslında sevgili başkanımız Sanata verdiği önemi yürekten hissettiğimiz Fatih Atay'la daha bir yıl öncesinden randevu yapmıştık. Bugüne nasip oldu. Bizi davet ettiği için ve Efeler Belediyesi'ne yaptığı sanatsal bütün hizmetler için kendisine canı gönülden çok teşekkür ediyorum.
Eski Kültür Bakanı Sosyal Demokrasi Vakfı Onursal Başkanı Ercan Karakaş ise şunları söyledi.
Yaşıyoruz, yasaklar yaşıyoruz. Ama az kaldı, bunlar bitecek. Türkiye yüzyıllık bir cumhuriyettir. Türkiye herhangi bir Orta Doğu ülkesi değildir. Laik, çağdaş, demokratik bir ülkedir. Öyle de kalacaktır. O yönde de gelişecektir. Gerçekten Ege'deki belediyelerimize, Efeler Belediyesi'ne ben de çok teşekkür ediyorum. Sanatçıları unutmadan onların ismini bu caddelerde yaşatmak çok önemli bir şey. Genç sanatçıları motive eden bir şey. Bunu yapmamız gerekiyor. Ben de çok yürekten teşekkür ediyorum Fatih Başkanımıza ve sizlere.